Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber daha daha doğrusu evde arkadaşlar e, Tofaş Şahin oyununu oynayacağız. Bu arada yayın başladı mı? Evet, yayın başlamış arkadaşlar. Ve şimdi sizlerle beraber e, araba oyununu oynayacağız arkadaşlar. Ve bu araba oyunu serilerinin daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar o e, beni de takip edip abone olmanız, like atıp abone olmanız yeterli arkadaşlar. Maalesef yorumlarda açık bırakamıyorum. Çünkü kötü yorumda gelince ben mutsuz olabiliyorum arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar ee, birazcık bile olsun böyle bana destek yapmaya çalışan arkadaşlar. Bir abone olsun bile ne olur arkadaşlar, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ve şimdi hemen videoya geçelim abone olduysanız. Evet, şimdi arkadaşlar arabamızı e, modifiye etmemiz gerekiyor ilk öncelikle. E, aha gel o zaman şöyle. Aha böyle bir renk mi alsak? Kırmızı Tofaş. Kırmızı Tofaş güzel olur arkadaşlar. Bu arada sizin en sevdiğiniz araba markası ne arkadaşlar? Ee, bunu yorumlara yazabilir misiniz? Yorumları açık bırakmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer yorumlar açık olur, yorumlara yazmayı düşünür müsünüz arkadaşlar bunu? En sevdiğiniz ve en sevmediğiniz araba markası nedir? Benimki Tofaş arkadaşlar. Ve benim Tofaş'tan başka sevdiğim araba markası bir tane daha var. Sadece bir tane. O da Renault arkadaşlar. Tofaş ve Renault, ben başka hiçbir türlü araba sevmem. Ve şimdi hala videoya devam edelim arkadaşlar. Ee, aha böyle. Şimdi plakasını yapacağız arkadaşlar. Hmm. Düşün. Buldum. Plakasını buldum. altmış altı L R iki yüz altmış bir. Oh, mis gibi oldu. Oh be, mis gibi oldu. Şuna bak. Uf. Aha bir dakika lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bekle. Aha bunu süspansiyonu niye halletmedik biz arkadaşlar? Bunun süspansiyonunu halledelim. En iyisi şöyle bir tip buldum. Şöyle. Şimdi arka tarafı da şöyle. Of. Aha arkadaşlar mükemmel oldu. Sizce de mükemmel oldu mu arkadaşlar? Bu arabayı sevdiniz mi yoksa sevmediniz mi? Bunu da yorumlara yazabilir misiniz? Ben de her şeyi yoruma yazdırdım. Neyse arkadaşlar, istediğiniz yazın, istediğiniz de yazmayın. Gönlünüzden ne koparsa artık. Hadi bakalım. Ya sürücü olmaz. Bir dakika lan. Arkadaşlar siz bu oyunu biliyor musunuz? Biliyorsanız sürücü olduğunu yani şey yapıyor musunuz? Yani sürücü sizce güzel bir şey mi arkadaşlar? Bunu da isterseniz yorumlara yazın. Yine yorum dedim. Aha, neyse. Şimdi ee, şoför. Ee, şoför yok. Ha aha bir de bunun şey işte tampon.
Aha bunu aldık. Aldık. Tamam. Aldıktan sonra yine reklam çıkacak. Yine reklam. Yine reklam.
Woo! Kanka bir uygulama bulmuşum, efsane ya. Hayırdır ya, neymiş o uygulama? Kanka uygulamanın adı Star Maker.
Aha yine reklam çıktı.
Uygulamada dilediğin şarkıyı seçip çeşitli ses efektleriyle söyleyip kaydedebiliyorsun ve ücretsiz ya.
Kamerayı da bir sileyim ya.
Yok artık, öyle bir uygulama mı var? Var tabi, olmaz mı?
Aha yine reklam çıktı.
Dur sana hemen bir söyleyeyim de gör bak, efektleri falan gör, efsane.
Mertli. Arkadaşlar bu e, YouTuber'ı takip ediyor musunuz? Bunda yorumlara yazabilir misiniz?
Şarkıcıyım ben, müzik kutundayım. Arayıp bulamadın o şarkıyım. Yani bence öyle olmalıyım. Bu gece yağmur.
Öf, kulağım sağır oldu. Gidelim. Hadi bakalım. Bebişim. Abo. Oy arabamız çok güzel. Arkadaşlar bu annem. Ekranı getirip buraya koyacağız. Koydum arkadaşlar ekranı. Şimdi arabamıza gidiyoruz. Arkadaşlar arabamıza gidiyoruz. Tofaş arabamız, Tofaş araba. Ben Tofaş'ı çok severim arkadaşlar. Özellikle dayıoğlu ne ördün ya? Üf. Aha yine arabama çarpıyorsunuz. Arabayı sürsene lan. Wow. Dayıoğlu gaza basıyorum arkadaşlar, gazı bırakıyor. Püh, terbiyesiz araba. Üf üf üf. Ay duvara girdik. Arkadaşlar ben bunu beceremiyorum herhalde, öyle gözüküyor. Bir şey değil mi? Ben hiç araba almayayım. Aslında hakikaten hiç araba almayayım. Ya şu oyuna inebilme yok mu? Arkadaş şu oyuna bir inebilme ekleyin ya. Üf. Kardeşim şunun sesini kısar mısın? Kısar mısın onun sesini? Arkadaşlar zorunluluk istiyor.
Benim, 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 benim. Ya. Niye yağıyor?
Şşş. Sus. Arkadaşlar evdeki kardeşleriniz varsa eğer onlarla böyle dövüş yapıyor musunuz arkadaşlar? Bunu da çok merak ettim. Aha hiç böyle dövüş yaptınız mı? Onu da merak ettim arkadaşlar. Yani dövüş yaparım ben. Aha, çok dövüş yaptım. Yapıyorum da hala. Şuna baksana. Üf, üf, neyse. Aha şimdi oy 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 yavaş yavaş. Bu araba çok iyi gitmiyor ya. Üf, zengin olacağız. Dur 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 dur. Üf, aha ben şöyle bir şey yapayım. <clears throat> Aha araba geliyor. Gelmeden önce şöyle bir yola çıkalım aha. Aha gelme dayıoğlu dayıoğlu yavaş. Yavaş. Gelme. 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 Ama oha yani. Oha oha. O derece mi ben bir şey yapıyorum sanki. Oyunun suçu hocam. Bu araba niye durmuyor ya? Ef, ef. Sinirlendiriyor. Bu oyun herkesi sinirlendiriyor. Arkadaşlar sizin telefonunuzun markası ne arkadaşlar? Benimki Samsung. O yüzden kasıyordur herhalde. Bayağı bir kasıyordur. Wow. Üf, dayı oğlum. Oha, bir de sen gel arkadan vur. Allah'ım ya Rabbim. Tövbe estağfurullah. Day. Ne biçim çıkıyorsun yola? Kornamızı da basacağım da işte ses gelmiyor. Ses ver Adana. Aha dışarıdan bir kamyonet geçiyor. Cinayet kamyoneti mi yiyorsa? Arkadaşlar ee, bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Bu depremden gelen arkadaşlarımıza da tekrardan geçmiş olsun diliyorum arkadaşlar. E, Yani şimdilik bu depremle ilgili yapabileceğimiz çok bir şey yok arkadaşlar. Ama bu deprem olayında yine de önlemeye çalışıyorlar. Sağ olsun ki e, Recep Tayyip Erdoğan yine kazandı arkadaşlar seçmelerde. Erdoğan'ı tutanlar arkadaşlar bu videoyu beğensin. Erdoğan'ı tutmayanlar da abone olsun.
Hadi, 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 hadi.
Erdoğan'ı tutanlar beğensin, Erdoğan'ı tutmayanlar da abone olsun. Aha, ya da tam tersi mi yapsak? Arkadaşlar Erdoğan'ı tutanlar abone olsun. Erdoğan tutmayanlar da beğensin arkadaşlar. Neyse biz şimdi niye siyaset konuşuyoruz? Kaza yaptık. Ben en iyisi bundan sonra hiç araba sürmeyeyim. Aha zaten sürmeyi de beceremiyorum herhalde. Arkadaşlar gerçekten bu araba sizi gıcık etti mi? Üf, yine. Yine YouTube'a girdi. Üf. Aha yine YouTube'a girdi. Pislik. Aha YouTube'a girdi yine. Beni gıcık ediyor.
Allah'ını seviyorsan akülü araba senden daha hızlı. Yemin ediyorum akülü araba senden daha hızlı. Altındaki arabaya bak. Oha yani polo var altında.
Dedim.
Oha altında koca polo var. Dayı bas bas. Arkandan vururum. Vururum arkandan. Aha biz gel şu kenara bir park edek. Geri geri şöyle aynamız da açık. Gel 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 gel.
Niye
Aha şöyle dümdüz gir. Evet. Evet arkadaşlar, bu birinci bölümdü ve böyle bölümlerin daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bay bay.
Anne neredesin? Aa! Anne burada.